Arkadaşlar Netherite'e git, Nether'a girdim. Şey çok kastım Minecraft'ta. Şey bakın neler buldum. Bakın arkadaşlar. Çok korkuyorum ama. Şu altın yerinden buldum. Oraya üçüncü kattan öyle bir şeyde düştüm. İki, şey bir şeyin kattan düştüm. Canım bire düştü ya. Oraya tekrar gideceğim. Risk atmayacağım. Bunları nasıl kazacağım? Çok zor kazılır. Ay yatak. Ama ben ölürüm o zaman da. Buldum. Arkadaşlar hazır mısınız? Korkuyorum. Yatağım gitti. Öleceğim. Şunları bir öldüreyim yaylı tüfekle. Bunu da şeylerden çaldım. Adlarını bilmiyorum ama piglinler mi öyle şeyler. Oku yok. Tamam, risk atacağım. Hiç kimse niye beni öldürmüyor bu arada? Ay. Oha. Oha. Bakın ne buldum. Ben bunları alayım. Bir tane daha sandık varmış. Bir tane daha var mı? Buraya gezmem lazım. Üst katta da bir tane sandık vardı. Buraya kazmak zor olur. Ben şunları giyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Olmaz. Kılıçım var. Başka bir şey almamışım. Bu ne işe yarıyor? Bu ne arkadaşlar, yoruma yazmayı unutmayın. altmış iki tane obsidiyenim var. Nether, Nether'a girmeden önce bir tane yaratıcı yapmıştım o yüzden.
<gasps> Bu ne? Bunu kazmam lazım. Yavaş olsa bile kazmam lazım çok. Bundan can alıyorlar herhalde. Hii. Yanlış tuşa bastım. Ay bayılacağım. Dayanamıyorum. Hemen yaratıcı. Şunu. Oh. Arkadaşlar yaratıcı, yaratıcıyla oynamak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Evet, bu sandığı almıştım. Başka sandığınız yok mu? Hadi öl. Görüşürüz. Git sen de. Bu ne? Burada hiç sandık yok mu ya? O kadar girdim. Şunu ben koydum bu arada, şaşırmayın. Çıkalım buradan. Çıkınca çok şaşıracaksınız. Bakın. Büyük bir yer. Çok büyük. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Çok nadir şeyler bulmak istiyorum. Lavın altına gireceğim bir. İllüzyon oldu az önce. İşte bırakabilir miyim? Nether'da kullanılmıyor.
Az önceki miydi bu? Yok, az önceki değildi. Bir dakika. Ne kadar büyük? Nadir. Herhalde. Bir dakika ya. Biz buna girdik mi? Evet. Yeşil bir tane iz bırakmıştım, oymuş. İskelet kafalar. Sandığı görüyor musunuz? <gasps> Zengin oldum.
Kiminle konuşuyorsun? Tamam, kiminle konuşuyorsun?
Arkadaşlar şimdi topluyorum hepsini. Bunların hepsini yapamam böyle. Aha, ok. Buldum sonunda ok falan. Şu, şuna takayım. Aa! Elmas şeyi. Okları al, bir sürü ok, bir sürü bir sürü bir sürü. Zengin oldum arkadaşlar. Bu kadarı yeter. Bu ne? Okum var da boşu boşuna kullanmak zorundayım. Kime atsam? Boş yere attım vallahi, gitti. <gasps> Burada kesinlikle sandık vardır. Şunları bir öldürmeyi deneyeceğim. Ölmedi. Çok az önce nasıl bir sandık buldum arkadaşlar? Bir dakika. Bunun içi de mi var?
Ne oluyor? Kaybettim yeri arkadaşlar. Bir dakika, burasıydı. Bunun içinde bir gizem olmalı. <gasps> Oha! Oh! Yaratıcı da bu kadar şey yapacağım bilmiyordum. Sandığım doldu ya. Şunu çıkartayım. Şunu da çıkartayım. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Bu burada kalsın. Oh! Şunu almayayım gideyim. Bu ne? Burada o kadar da şey yok. Şunu da alayım. Tamam. Şeylerimi giyeyim. Arkadaşlar ben de böyle bir şans olduğuna inanamıyorum bu arada. İki sandık buldum bakın arkadaşlar. Hatta biri bir iki iki büyük sandık. İki anlatamadım. Şu başka bir şey mi? Daha fazla sandık bulacağım arkadaşlar. Girdiğim yer. Bir dakika. Evet. Birisini ok atmak istiyorum. Çok uzaktan atacağım. Neyse. Yanlışlıkla attım. Bu ne? Bir de geldiğim yer mi? Geldiğim yermiş. Dün patladı ya. Ya burada olacağını san, burada sandık olacağına eminim. Ölün. Ölün. Geberin.
Şuna yardım edeyim bari. Ya öldü. Şuraya gittireyim hemen. Şuraya. Heh. Sen, sana da yardım edeyim. Şimdi çocuğuna yardım edeyim. Çocuğun geberdi abla. Gebermemiş. Bir hareket etmesen yapış. Öldürdüm. Abla ne yapıyorsun? İyi misin? Sen de öldün. Bir tek akıllı ol. Çok sıkıldım. Hiç sandık bulamıyorum. Bir dakika. Sen neye bakıyorsun kardeş? İyi misin? Git bakayım. Git. Kılıcını bana verdi. Tamam, başka diğerlere gitme zamanı geldi. Görüşürüz. Bugün çok uzun bir video çekmiş olabilirim. Şu an on dördüncü dakika. Şunlar bir dakika. Ölür müsün? Niye ölmüyor? İçinden sadece et mi çıkabildi? Yeşilliklere geldik. Bir dakika, bu uzuyor. Ana. Sen ölmek mi istiyorsun? Ölmek istiyorum bence. Biraz ittirsem. Ama sen çok erken öldün. Seni o zaman aşağı ittirerek öldüreyim. Görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz. Oha. Hemen cima joink.
Pizza. Bu ne? Şey değilmiş. Gizli diyarlara gidiyoruz. Gizli diyar. Bu ne? Şu an benim portalı bulmam imkansız. Ya bulmak imkansız. Az önce mikrofonu kapattım. Kardeşim geldi. Aha, buldum. Bakın arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın şu. Bir dakika. Bakın. Arkadaşlar bu videonun hepsini izleyenlere helal diyorum. Buraya kadar izle, izlediyseniz abone olup like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Kim ölüyor? Arkadaşlar bu şaka mı? Sandık bulamıyorum. Nether'da fazla sandık olurdu. Bunun kaynağı ne? Dın, dıdın, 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 dıdın. Sizi koruyacağım. Korudum sizi. Aa, Nether'daki bütün lavları kapatacağım arkadaşlar. Bu lavın tek kaynağı bu muymuş? Ana. Her şey gidiyor. Artık Nether'da böyle bir şey olmayacak.
Lan! Arkadaşlar! Bakın ne buldum. Ne buldum bakın. Burası özel bilinen bir yer. Yuh. Yuh yuh da. Kaleye girdik arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş bir şekilde kaleye girdik. Buradaki lavları kapatalım. Şey var mı? Buradaki. Buradan çıkalım. İnanamıyorum arkadaşlar. Burası imkansız bir yer. Aa, bunu şey yapmam lazım. Burada kesinlikle bir tane sandık var. Şu lavları kapatayım ya, yazık oluyor. Nedir olmasın burası. Tamam. Ya kaleye girmedik mi? Bakın kale burası. Sağa döndüm. Nereye döndüm? Burası yok mu olmuş? Bak asıl burada. <laughs> Arkadaşlar. Niye bu kadar şanslıyım ben?
Bir tane daha buldum. Niye bunlar da güzel bir şey çıkmıyor hiç? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.